Herkese merhaba. Ya az evvel ömrümün gerçekten en absürt, e, en mantığa saldıran, en mantığa oturmayan, en salak videosunu izledim. Sizler de izlemiş olabilirsiniz. İzlemediyseniz muhakkak ki önünüze düşecektir. O kadar salak bir videonun içinde o kadar salak bir baş karakter ve arkasında fon oluşturan o kadar büyük bir salak kitle var ki bu arkadaşlar Starbucks'ta buluşmuşlar ve bu en baş salak kişi e, Starbucks'ı boykot eden bizlere salak diyor. Ben o salaklardan birisi olmuş oluyorum. Boykota katılan sizler de. Ve bu arkadaş diyor ki bir de utanmadan ve bu kadar beyni durmuş bir makine, paslanmış, çürümüş içi, bir, çürümüş bir organ gibi her türlü iğrenç sıfatı yakıştırmak istiyorum şu anda. Diyor ki bu arkadaş, bakın diyor, biz buradayız. Starbucks'tayız, kahvemizi içiyoruz. Ve buradaki hiç kimse siz salakların düşündüğü gibi, siz salakların düşündüğünün aksine burada İsrail'i desteklemiyor. Vallahi billahi ömrümde gördüğüm en absürt, en salak, en en garip videoydu bu ya. Starbucks'tasın, kahvelerini içiyorsun ve asla İsrail'i desteklemiyorsun. Oraya ödediğin paranın nereye gittiğini anlamıyor musun sen gerçekten? Bu kadar mı? S A L A K'sin ya. Bir de bunun peşinden giden bir kitle var mı gerçekten? Çok garip.